Ben Umut. Bugün ise bir de sokak yarışı üçte oynayacağız. Hadi başlayalım bölümümüz ile. Ne yapıyorum lan ben? Nasıl bu kaçıncı bölüm bilmiyorum. Bu üçüncü bölümdü. Aynen öyle. Bu yok, bu dördüncü bölüm. Aynen bu dördüncü bölüm olması gerekiyor. Hadi turboyu açtık vatana millete. Hayırlı olsun dayı. Ya az önce ben çekiyordum sabah. Yani uyandığım zaman birkaç saat geçti. Yani birkaç saat geçtikten sonra videosunu çekmeye karar verdim. Ama YouTube bana kafayı takmış abi. Vallahi. Şaka yaptım. Oo, oğlum o neydi lan? Adama bir vurduk. Adam modemi söktü götürüyor amına koyayım diyecektik. Vallahi. Hay sikim. <sighs> Abi adam patlamanın adam adam patlama efektiyle mi geçti lan orada? Çünkü bir tane araba patlattık da az önce. Yani çarptık ona. O arabada sen güzel bir görüntü oldu. Çekecektim ama çekemedim. Neyse. Ecelimiz geliyor amına koyayım. Oo, götüne şaplığa koyduk. Ne yapıyor oğlum bu? Birincisi ananı s- Bak abi. Abi koş abi koş, gözünü seveyim abi. Gözünü... Uy, o neydi lan? Tabii efendim. Geçersin geçersin aynen. Oğlum bunun geç.
Hadi koş be. Koş abi. Gözünü seveyim koş. Abi yanımızda adam var derken. Abi az kalsın birinciliği ona. Lan tur ikideyiz. Tur iki. İki tane tur mu var ya? Tur sen bana dön. Ananı sikeyim. Ananın amı. Önümüzde birisi mi var lan? Abi ben nasıl ikinciyim? Abi adam ama birisi beni geçmiş. E yani o kadar da değil kanka. Koş abi koş. Bak birincilik elden git. Aha birinciyim. Oğlum bir tane oyuncu mu gösteriyor artık ne? Şaşırtıcı. Abi bir tane oyuncu abi gerçekten. Hayırdır lan? Adam havada kalmış lan. Oğlum adam havada kalmış. Adam havada bekliyor. <laughs> Adam havada bekledi az önce, görmediniz mi? Ama şu an götümde bir bok yok. Olsa şaşarım. Yani biz alışığız abi. Araba sür, biz Türk'üz abi, Türk. Araba sürmekte en iyisiyiz. Şaka yaptım. Belki daha güzel yarışçılar da vardır ama ben Türk olarak buna hayır. Abi varsa bu oyunda, varsa bu oyunda bu oyunun hilesini yüklesin. Ben de kapışsın abi. Ya bak ama arkadaşlarımızla oynayabiliyor muyuz? Yarışabiliyor muyuz bilmiyorum. Neyse. Az önce video çektim, yükleyecektim. iki gigabayt yer kaplıyor. O da <laughs> videoyu yüklemekten sildim. Sanırım YouTube bazı şeylere efekt sanmış. Yani o yüzden yani bir sıkıntı yok derken. Abi bir tane yorum gördüm. Görmez olaydım. Ya abi canlı yayın aç ne ya? Yemin ederim canlı yayın aç ne? Ha ne? Yani siz bu canlı yayını yani neden canlı yayın istiyorsunuz ya? Neden? Ha, söyleyin neden? Hadi, hadi gelin kulağıma söyleyin hadi. Hadi diğer arabalar da açık neyse. Hadi gelin yani, gelin yani. Canlı sohbet ilk gösteri video yapacağım. <laughs> Yani sizin bu canlı yayın muhabbetiniz ne abi? Ya canlı yayın aç, yok bunun götünü aç. E tamam, götü açtık abi. E okey. Ula ilk gösteri videolar ile idare edelim. Yani olmuyor mu? He? Wow shit. Koşuyorum. Koşuyorum. Uy. O ne lan? <laughs> Bir de uy. Şu an en öndeki biziz. Yok. La biz ikinci. <gasps> Aman tanrım. Şaka yaptım. <laughs> Abi biz birinci olsak kaç yazacak lan? Abi. Bak tuşu kırdım kırdım. Kır lan. Oha lan, ne yaptım ben, havada drift attım. Kazandım. Ya kazandık arkadaşlar ya. Lan. Lan. Sonraki eleme. Ha, geride kalanlar eleniyor. Şu an iki kişi kaldı. Şş, ne diyorum lan ben? Oğlum havada drift attım lan. Resmen dakika bir gol bir anasını satayım. <laughs> E, oğlum gülelim dedik. Cennet. <laughs> Abi gülelim dedik, öbür dünyaya bilet alıyordum az kalsın. <laughs> Neyse. Abi yarış arabası var. Ay. He? Hı? Ben nasıl? Da no. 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 Hmm. Yani içi buz gibi ayran ne dağlı içi bile lahmacun. Aslında beni geçerse turboya basmayacağım. Aa, geçebilir lan.
Bakayım. Onun oğlum adamın adam çok güçsüz lan. Adam çok güçsüz. Ona rağmen bir nasıl geçtin oğlum? He, biletin var mı lan senin? İznin var mı abi, seni geçebilir miyim diyecekti. Yo, bana ne hile. Abi adam hile resmen. Abi Lana, Lina, Lina, Ina, Lana. Senin ismini sikeyim çocuk. Haydi. Hadi uçuşa veda. <laughs> Az kalsın kartal göklerde kartal gibiydim. Şarkısı geldi. Çok alakasız. Oh shit the fuck is bitch. Here. Okay. Nasıl bir ses çıktı o zaman? Yani artık şu arabaya geçmeyeceğim daha. Videonun sonlarına doğru da değil. O da bir sonraki bölümde geçme. Hmm. Şu an her şey çok zor abi. Yani ben ya da o arabayı almam. En güçlü arabayı alırım. Belli değil. Daha. Onun gel lan buraya. Aşağı piç. Yandan tokat. Beni geçmek imkansız. Abi adam diyor ki amına sikeyim bu ne biçim istiyor. K B F'nin bak alırsın. Alırsın aynen aynen. Aynen aynen.
Abi çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Bas abi bas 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 bas. Amına koyayım. Dur ben onun kafasına gireceğim. Amına koydum. Bunun kafasına gireceğim. Olmuş. Lan nasıl yetişiyorsunuz abi? Bu iki araba nasıl yetişiyor lan? Gel lan buraya. Puşt. Götüne gireceğim lan senin. Arabam bile götüne girdim. Yes sir. Abi lop iki. Lop lop yandım anam. Çek çek. Eee puşt lan bunlar resmen. Abi bu hile, bana ne bu hile? Bana ne? E yeni arabaya gideceğiz sanırım abi. Yapacak bir şey yok yani. Vallahi yapacak bir şey yok. Yeni arabaya geçmemiz gerekiyor abi. Hep de arabaya geçelim. O maviliğe geçelim biz en iyisi. Yoksa olmaz abi. Yetişiyor baksana abi. Arkam, oğlum arkamız haritada görüyorum bizi yetişiyor birisi. Abi yetişecek lan. Bak hızı bir olsa yetişir ha. Vallahi. Bak bu hızda olsa bak nasıl yetişiyor. Yani normalde yetişmesi imkansız abi ses, ses arabası olsa. Turbo kazanacağım. Çünkü ne yapacağı belli olmaz bu abi. Bak arkama biraz yaklaşsın turboyu basacağım. Hatta şimdi basayım ben. Yani şimdi biz bu arabayla bir yere varamayız. Öyle yani. Baksana adam bizi geçiyor ya. Adamlar az önce yeniliyor diye düşündük. Ananı. Koş abi, tuşu kırdım. Yok şaka yaptım. Bak sinirdeyim. Allah razı için.
Kendimizi de öldürttük. Ha M üç onların arabası lan. M üç güçlü bir araç sanırım. Aynen öyle, güçlüydü. O yüzden bizi geçiyorlar. Hmm. Abi artık şu arabaya geçmek istiyorum ben. Şu arabayı oynayalım. Yani yoksa diğerleri bizi, yani diğer arabaya geçsek de bize yetişecekler. O da sıkıntı abi. Uf, şu tekerlek iyi la. Modifiye ettik arabayı. Uy. Abi çok güçlü yaptık la. Hayır bin olsa iyi olur da neyse. Ya en iyi seçeneğim buydu arkadaşlar. Lütfen küfür yazmayın. Allah'ım ya. Yeni arabamız, yeni arabamız lan. Oha hızlı lan bu. Ha bir de direksiyonu döndürmek çok zor. Bildiğim kadarıyla. O yüzden bir atmamız gerekiyor. Abi bunlar oynuyor. E yani ne yapalım? Arabaları mı kullanalım abi? Abi yok artık. Götüne gireyim ben adamı. Abi yok lan, yetişiyorlar lan ya. Ben yetişmiyorum. İstemiyorum oğlum, istemiyorum. Nasıl? İstemiyorum. Amına koyayım. Hayır, çok güzel. Bu video yarın gelecek. Yarın değil lan. Oo, biz beşinci, altıncı olduk resmen ya. Ya sikerim böyle işi. Ha tamam, tur ikideyiz. Tur iki. Aha tamam, birinci olduk. Nasıl yetişiyorlar lan öyle köpek gibi? Siktirin gidin lan. Ben arabalarını alacağım abi. Valla arabalarını alacağım yani. Yapacak bir durumu durum yok. Ya bunlar bizi madem yetişiyor yetişiyor. Dedim işte. Ananı s- Burada geçmemiz gerekiyor bu arada. Ha, şu rampada çok hızlıyız.
Evet. Evet. Bakın. Abi arkadan görüyor, köpek gibi geliyorlar. Lan. Çalacağına gittin oraya ne oluyor? Ne istiyor oğlum bunlar lan? <coughs> Tövbe estağfurullah. G T R abi, G T R ise. Abi yapacak bir şey yok. G T R. Arkadaşlar arabaları kullanamadık ama adamlar çok hızlı yani yapacak bir şey de yok. Şu arabaların sonuncu arabasını ben merak ediyorum ya. Bak şu arabaları almak istiyorum ya. Amına koyayım hani gençsin? Sen nasıl yürüyor? Amına kodum. Bak şunun. Ya bir sonraki bölümde arabalara <laughs> geçebilme ihtimalimiz yüzde yüz abi. Çünkü artık e, hile yani hile kullanmamıza rağmen ben tek tek arabaları kullanmak istiyorum. Ama bu olay böyle değil mesela. Diyor ki elli saniyede bitirirsen üç yıldız alırsın diyor. Baksana bir şu puşta lan. Ananı sikeyim. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Hızımızı toparladık. O ne lan, dört yüz mü? Abi dört yüze yaklaşıyordu lan. Zaten. Hey sen. Neyse bunu montaj olarak söylüyorum. Do you speak English? No. No speak English. Okay. Evet, geliyoruz, geliyoruz. Ben Bay Kemal geliyorum abi. Hayır. Lan koş koş abi koş, bak birinci olmayacağız. Hayır hayır. Oh. Abi korktum lan. İki kez uçuş kalbime iniyordu yemin ediyorum. Abi kalbime iniyordu, kalbime. Abi. Ah, kurtuldum.
Abi çok zor olmaya başladı yemin ederim ya. Geri dönemez. Dönerim. Bal gibi de dönerim abi. <laughs> Abi hızlıyız bak, şimdi hızlıyız. Bizi geçemezler yani. Ee geçiyorlar abi. Haritadan görüyorum, geçiyorlar. Vallahi geçiyorlar ya. Ya abi ne yapayım, size arabalara mı geçeyim abi? Bu bölüm size arabalara geçeceğiz yüksek ihtimal ya da A. Ya amını sikeyim sizi. Abi adamların hepsi nasıl oğlum, bu ne? <laughs> Ya birincisi. Siz hayırdır lan? Götünüze kodumun oğulları. <gasps> Onunu s- Yo saymıyorum, bana ne? Bana ne abi? Bana ne? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Abi bak şu arabayı almayacağım. Şunu da almayacağım. Aha. Yo oğlum bunu alma. Bak hemen abi, hemen sıcacıktan. Bunu al. Al. Ha, iki tane arabamız var. Ah. Al abi al. Al bunu al. Al. Abi seviyesiniz. Ah gözünü seveyim. Artık geçemezsiniz. Lan geçiyorsunuz. Her şeyi geçiyorsunuz abi resmen. <laughs> Abi geçemez inşallah, geçemezler ya köpekler. Tamam abi, tamam abi. Hızımız çok hızlı artıyor bu arada ara, ara, arabalar olduğu için malum. <gasps> Korktum lan. Geçtiler diye. Vallahi geçseler de S arabalarının S arabaya geçecektim bu arada vallahi. Hepsi geçerse yani birçoğu. Abi nasıl geçiyorsunuz ya? Lan insafsızlar. Adam. Ulan geçemezsiniz. Geçemezsiniz abi. Altıncı ne? Oyun yani altıncı ne yani? Altıncı ne? E ne yani bu altıncılık ne yani? Söyleyin de biz de anlayalım yani. Bak şu an çok çıldırıyorum. Ölür abi.
Abi o birinciyi geçmemiz gerekiyor. Onun arabası S arabası bu arada sanırım. Gel lan buraya. Birinci ben olacağım oğlum. Sen bir git. Uç havalara. Uy, adam beni çok havaya attı. Geliyorum lan. Ecelin geliyor. Ecelin. Ecelin geliyor oğlum. Kaçamazsın lan hiçbir yere. Eh. Sür sür sür. İstersen nitro aç ama ben seni her türlü yetişeceğim. Ve bir daha da benim gözümün önünde gözükme. Düşman adamcık. Adamcık ne lan? Ya turbo kazanmak için yapıyorum şu drifi, drifi. Yoksa yapmam yani. Hadi abi koş abi. Abi adama nasıl yetiştik lan? Koştum koştum. La piki. Ya geçsin ya bana ne amına koyayım. İkimizin arabası aynı mı lan pezevenk? Piç oğlu piç. Gırtlak oğlu gırtlak. Gırtlak oğlu ne? Abi şu yarış ya. Adamlar geldi. Öldük. Gidiyor orospu çocuğu. Tamam tamam. Okey, relax bitch, relax. Relax, relax, relax. Abi tamam, hızlı hızlı hızlan hızlan abi hızlan. Heh. Bütün modemi sök abi. Yarışı kazanalım. Video bitsin abi. Çok uzamasın yani. Neredeyse otuz yani üç dakika. dört dakika sonra da zaten otuz dakikaya gidecek video. Ama uzunmuş lan bu fark parkur. Vallahi uzun yani. İyiyiz yani.
Abi elime turbo geç. Sonunda lan. Abi oha. Lan çok uzun. Bakayım bir. Oyun list list laser desert tamam. Abi neyse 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 neyse. Neyse neyse. Bir sürü görev yaptık abi. On komple. Ha, tamam. Bunları da alalım. Arkadaşlar güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutma. Neyse ben gidiyorum. Bay.